Arkadaşlar, bugün yine Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Şimdi çok fazla konuşmayacağım. Sadece size Brawl Talk'a bırakacağım. Size Brawl Talk'ı izleyin. Hadi başlayalım Brawl Talk'a.
Hello and welcome to Brawl Talk.
Okay, Frank, checklist time. Are we getting a new Trophy Road Brawler?
Yes.
New challenge for skin?
Oh yeah.
New competitive mode?
Arkadaşlar, fazla şeyler gelecek diyor. Yeni şeyler olacak diyor.
It's about time.
Yeni karakterimiz Stu. Arkadaşlar, şöyle hemen diyeyim. 10.000 kupada alınacak. Stu adı Stu. Güzel. Benim hoşuma gitti. Ve arkadaşlar her mermisinde iki tane şey
Trophy Road Brawler, right?
That's right.
var.
Stu is a sentient
Arkadaşlar, bu karakterin her mermisinde iki tane böyle iki tane mermi atıyor. Ve toplam 860 hasar sıkıyor. Yani 10 levelde sıkıyor tabii ki bunu. Bir mermide de ultisi doluyor. Biraz kendisini ileri atıyor ultisiyle birlikte. Arkasında bir ateş bırakıyor. Devam edelim.
test robot and is used to test attractions in the Star Park.
Şöyle biraz ses kısayım.
However, as user studies have shown, people really like to see it so you end up
Gördüğünüz gibi 840 sıkıyor. 1680 sıkar yani tek mermisiyle. 3 ile de çarparsanız güzel bir hasarı var zaten. Ultisini attığında da zaten şey alıyor.
Straight flying.
İleri gidiyor. Arkasında da bir ateş bırakıyor. Gayet benim hoşuma gitti.
forward, short range, behind it, and has knockback.
Ya istiyorsanız siz de alırsınız. Zaten 10.000 kupa olmayan yoktur bu oyunda. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar zaten. 10.000 kupada alınacaklarını söylüyorlar.
Trophies in the
Ama şekli hiç hoşuma gitmedi. Sadece kostümü çok güzelmiş. Alırsam bir tek kostümünü alırım.
we're talking about Brawl Ball.
Dynamike'ın PSG'si geliyor. Yani şeridleri gelmişti.
You will be able to show off your awesome skills in Brawl Ball in a new challenge.
Gördüğünüz gibi yaklaşık 3 tane oynuyorsunuz. Toplam 9 maç atacaksınız.
4
PSG Mike.
Because now you can buy some additional tries for
Koç Mike gibi. Ve burada da diyor siz... Bir saniye. Şöyle biraz geriye alayım.
4 and you're out.
Or not. Because now you can buy some additional
Arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi sizin arkadaşlarınız yoksa random giriyorsunuz ve 4 maçtan fazla kaybettiyseniz 30 taşla artı 2 maçta alabilirsiniz. Ben size almanızı önermiyorum. Taşlarınızı biriktirip Brawl Talk alın bence. Devam edelim.
tries for gems. Sunny. Power Play is dead.
Power Play kalkıyor diyor arkadaşlar. Yani Power Play günde 3 sadece 10 level olan karakterlerimize girdiğimiz, günde 3 maç atabildiğimiz o mod kalkacak diyor.
Because we came up with Power Play will be replaced by our new Power League, the new way to play competitive Brawl Stars.
Devam edelim. 3 ve 3. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bronz işte, gümüş, altın, platin, elmas her neyse işte bu şekilde gidiyor. Altta da sizin görevleriniz var. Yani şey gibi görevler, nasıl diyeyim. Hani şey Brawl Pass sizin de yapıyoruz ya görevleri. Onun gibi görevler. Öyle düşünün arkadaşlar.
One and
Ve ödülleri de var. Ödülleri de gelecekler şimdi.
For the first season of Power League, we're gonna play
Arkadaşlar, bu arada 10 level olmayan karakterleriniz de girecek. Gerçekten bu sizi sıkmaz.
ranked based on their highest lifetime result in Power Play.
İstediğiniz karakterle girebilirsiniz.
You can only play Solo or in a pre-made team of 3.
Arkadaşlar burada solo team derken team'e girdiğinizde diyelim iki kişi olan iki kişi birleşmiş mesela. Kardeşimle ben diyelim birleştik. Yanımıza random üçüncü kişi direkt gelecek. Ama solo diyelim, solo girdiniz. Random insanlarla oynayacaksınız. Karşınızdaki takım da random. Yani random insanlar. Yani asla kurulmuş takım değiller.
When you play solo team, you're only playing against other solo players.
O şekilde gayet güzel, ben hoşuma gitti.
And when you're playing the team queue, you play against other teams.
Now, once you enter the matchmaking,
Ve burada da 6 tane maç atacaksınız diyor. İkisini kazanan takım kazanır diyor zaten. Modlar random olarak gelecek. İlk önce gördüğünüz elmas kaçmaz.
game mode and the map will be randomly chosen for and you have to win a best of
İşte bunlar geliyor arda arda. Böyle sıra sıra teker teker maçlar yapıyorsunuz arkadaşlar. Round 1 diyor, 3 tane. Round ve ban net sistemi geldi. Gerçekten güzel oldu arkadaşlar. Pek bunu ben anlayamadım ama galiba yanınıza gelen arkadaşlarınızın banlan, yani bu karakterlerin kullanmamasını istiyorsunuz. Ben öyle anladım.
Pick First is blind for both teams, followed by individual brawler picks by each player.
Yanlış anladıysam da yoruma yazın.
Each brawler can only be played once.
And after each match, your progress is defined by how tough your opponent is.
Blue Team yani hani burada diyor ya, bir saniye.
The tougher the opponent, the faster the
Can only be played once.
Bir saniye arkadaşlar.
After each match,
Hani burada Blue Team, Red Team var ya, kırmızı ve mavi team işte. Bu Blue Team ikisini kazanmış. İkisi kırmızı takım da kaybetmiş.
your progress is defined by how tough your opponent is.
Böylece bunlar kaybederek işte burada gördüğünüz gibi Mortis'in bronzu var.
The tougher the opponent, the faster the progress.
O da yükselecek.
And like Power Play, you also get star
O şekilde. Ve gördüğünüz gibi gayet güzel ödüller var. Benim şunu gördükten sonra tek diyeceğim şey, Yıldız dükkanımızdaki tüm kostümlerimizi hep beraber bitireceğiz arkadaşlar. Yani platine gelmek, işte gümüşe falan gelmek çok basittir diye düşünüyorum.
points at the end of the
Gerçekten 2500,
And besides star points, there will be exclusive seasonal rewards.
3000 falan, 5000, 7000, 10.000 falan çok veriyor.
For example, profile icons, purchase option.
Bu da Penny'mizin yeni kostümü.
The first skin you can acquire is Smuggler Penny for 25,000 star points once you've unlocked the option in the season.
Gayet güzel. Şöyle top atıyor. Güzel top atıyor.
Now, the first Power League season will be a bit shorter, but after that, it
Arkadaşlar şey diyor, hani biz Brawl Pass yapıyoruz ya, 10 hafta yani 2 ay sürüyor, 2 ay işte 2 ay 10 gün. Bu da aynı şekilde 2 ay 10 gün sürecek. Benim bunu gelme ne zaman gelir diyorsanız şey zamanı gelir. Hani Brawl Pass bitsin, yeni sezon 6. sezonumuz gelsin, o zaman bu eklenecek diye düşünüyorum.
follow the same way as the Brawl Pass. And every season we will get exclusive rewards.
Zaman kayması olmasın çünkü ikisinin aynı zamanda başlayıp bitmesi gerekiyor.
There's no limitations of games you can play per day in Power League, and Power League unlocks on the top
Ve bu mod 4500 kupada açılacak. Yani 4500 kupa olmayanı da düşünmüyorum zaten.
If you want more information about Power League, please follow our content creators for more information.
Evet arkadaşlar. Burada da zaten bitti işte biraz
That was a lot, but there's more.
Hot Zone and Siege are coming to the map picker later in March.
bu var. İşte bunlar gereksiz zaten.
Bibi is getting a skin called Bibilante.
Yeni kostüm.
Animated pins and more. Thanks for watching.
Şeyler işte.
Hit that like and subscribe button and stay hydrated.
Pinler. Arkadaşlar Brawl Talk'ımız bitti. Çok güzel bir Brawl Talk'tı. Ben yeni karakteri sevmedim. Sevenler varsa bilemem. Hoşuma gitmedi. Like atıp abone olmayı unutmayın. 24.000 kupaya yaklaştım. 24.000 kupa oldum. Videosu gelecek. Ve TikTok'uma da kesinlikle takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Güle güle. Bay bay.